Size baştan sona bütün referans aralıklarını okudum Agah Bey. Gördüğünüz gibi tahliller ortada. İlaçlarla ilgili bir sorun yok. Kanında yabancı bir madde yok.
Gel bakalım hemşire hanım, gel. Bak ne diyor doktor. Kanında yabancı bir madde yokmuş.
Sonuçları görebilir miyim?
Hanımefendi kim oluyor?
Hanımefendi Nedim'in hemşiresi. Boşuna profesör olmuşsunuz Atıf Bey. Bakın hemşire de sizinle aynı işi yapıyor. Tahlillere bakıp sizin göremediğiniz bir şey görecek herhalde.
Referans aralıklarını ezbere bilirim. Acilde çalışıyordum ben.
Öyle mi? <sighs> Şu an içim o kadar rahatladı ki. Takılıyorum Agah'cığım, 20 yıllık dostumuz, doktorumuz yanlış anlamasın diye takılıyorum.
Ne demek? Ben artık izninizle.
Yarın sabah eczaneye gitmek istiyorum. Reçetesindeki tüm ilaçları alacağım. Ayarlarsanız sevinirim.
Hı hı.
Bildiğim kadarıyla ilaçları henüz bitmedi.
Bu ilaçları çöpe atacağım. Evet, tahlillerde göze batan bir şey yok. Ama birçoğunun kutusu da yok. Tarihleri geçmiş olabilir. Ona dokunan bir şeyler olduğu ortada değil mi?
İyi fikir. Yani belki biraz fazla titizce ama kesinlikle Agah'cığım.
Titizlik iyidir, iyidir.
Sizlere iyi akşamlar. Haberleşiriz Agah Bey.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Evet. Nöbetçi eczane bulamayacağımızı, arayamayacağımıza göre yemekten önceki ilaçlarını verelim.
İlaçları artık ben vereceğim. Karışıklık olmasın. Bir ilaç çizelgesi de istiyorum. Yani çok basit bir şey. Tıbbi malzemeler satılan her yerde bulunabilir. Hastanede böyle yapıyorduk. Daha kolay oluyor.
Harika. Harika. Agah'cığım hadi artık yemeğe inelim.
Kolay gelsin hemşire hanım. Yarın çizelgende ilaçların da hazır.
Nedim Bey hep odasında mı yer?
Hep.
Kız başka Şeniz. Bak gördün değil mi? Ne kadar dikkatli, ne kadar titiz. Diğerlerine hiç benzemiyor. Laf olsun diye ilgilenmiyor Nedim'le. Gerçekten ilgileniyor.
Kesinlikle hayatım. Kesinlikle.
Şunlardan da koy, şunlardan.
Ne bakıyorsun ama ya?
Ya bir şey demedim kızım, eline yakıştı işte. İş bana da koysana. Oh.
Personel de ilk günden izinli tabii. Servisimizi de kendimiz yapıyoruz. Sofrayı da biz kursaydık bari.
Kursaydın kızım, eline mi yapışırdı?
Teşekkür ederiz kızım. Afiyet olsun.
Cenk, geldiğinden beri kuzenine bir merhaba dedin mi?
Agah.
Agah ne? Oğluma babası olarak bir soru soruyorum. Buraya geldiğinden beri iki kat yukarı çıkıp da kuzenine amcaoğlu ben geldim nasılsın demiş mi?
<laughs> Hayır yani gerçekten anlamıyorum. Ya ne yapsın şimdi çocuk? Sofradan kalkıp Nedim'e mi gitsin? Yani bu ısrar biraz...
Israr yok. Sadece soruyorum. Çocukluğundan beri tabii anasından fırsat bulup da oğlum babasına cevap veremedi.
Nedim için ne fark eder ki? Yani her gün yanına gitse ne olacak? Ya zaten o hiçbir şeyin.
Afiyet olsun.
Ne yapıyorsunuz siz? Nedim hep odasında yer. Ben söylemiştim bunu size.
Ben de size bunun psikolojisi için hiç doğru olmadığını söyleyecektim ama hemen gittiniz.
Onun yalnız özel diyeti var değil mi anne? Yani bizim yediklerimizden yemiyor.
Çorbanızdan içebilir ama. Ne yediği önemli değil. Önemli olan burada, ailesiyle olması. Onun da bu sofrada bir yerinin olması.
Şimdi merhaba diyecek misin?
<clears throat> Ben geldim. Afiyet olsun. İyi akşamlar.
Ben söylemeyi unuttum. Bir randevusu vardı da onun için. Ben... Ne yaptın sen oğlum? Ne yaptın? Nedim'e ne yaptın sen?
Bakıp durma böyle. Bir gören olacak şimdi. Kapat şu perdeleri.
Bastı gitti zaten.
Allah aşkına bir hanım ol. Bir ağır ol. Sayıklayıp durma şu çocuğu.
Ben kararımı verdim babaanne. Ben bu işi birebir müstakbel kocamla konuşacağım.
Ben kolajen hapımı almayı unuttum. Çok özür dilerim. Size afiyet olsun.
Nedim Bey'e bir şey mi söyleyeceksiniz?
Yok, ne söyleyeyim canım? Yani afiyet olsun diyeyim bari.
Niye öyle bakıyorsunuz?
Çok alışık değilim de yani bizimle sofrada yemek yemesine.
Alışırsınız.
Şey oluyor ya böyle dökülüyor falan midem yani. Midem hassas da biraz. Ben hiç tatlı almayayım Nurti. Pardon, sen niye öyle bakıyorsun acaba?
Benim kardeşim hırsızlık yapmaz. Yalan da söylemez. Yalan söylemeyi bilmez. Beceremez.
Ne mutlu bana. Hayatımın şoförünü bulmuşum desene. Afiyet olsun babacığım. Sana da Nedim'cim. Yazdım seni hemşire. Yazdım seni.